Ya fırsatın olmazsa, ya ansızın ölüm seni gelip bulursa, ya sabaha uyanamazsan ne olacak halin? Bunu düşünmek lazım. Adamın bir tanesi bir bakmış ki bir köşede elleri kanlı bir adam, elinde bir kılıç, göz göze gelince o zat ile, o ihtiyar pirifani ile, o adam diyor ki, istersen benim şu elime biraz su dök, ben kanlı ellerimi yıkayayım. Sana da buna karşılık ücret vereyim ben. İster misin? Tabii isterim diyor. Suyu getiriyor, ıbrıkla döküyor. O kanlı adam da elini bir köşede güzelce yıkıyor, temizliyor. Sonra ücretini ona veriyor. Diyor ki bak birkaç gün sonra ben yine buraya geleceğim ya da her perşembe, her çarşamba, haftada bir iki gün burada sen beni bekle. Benim ellerime suyu dök, ben ellerimi yıkayayım. Sonra da senin ücretini vereyim diyor. Benim işçim ol sen. İster misin? İsterim tabii diyor. Bedavadan para kazanıyorum sonuçta. Bir gün böyle, bir hafta böyle, 5 gün böyle, bir ay böyle, bir yıl böyle. O adam bir gün dayanamayıp diyor ki, bir adam hiç merak etmedin mi? Ben katil miyim, ben cani miyim, ben eşkıya mıyım, beni devlet mi arıyor? Yani ben elleri kanlı vaziyette geliyorum. Sen benim elime su döküyorsun, sonra paranı alıp gidiyorsun. Yani hiç insan merak etmez mi ben ne iş yapıyorum? Diyor ki bana ne? Yani ben parama bakarım, ben kazancıma bakarım. Ben suyu döküyorum, sen ister katil ol, ister cani ol, beni ilgilendirmiyor diyor. O zat diyor ki bak ben sana söyleyeyim, sen her ne kadar merak etmesen de ben ölüm meleğinin emrinde bulunan meleklerden bir tanesiyim. Yani Hz. Azrail Aleyhisselam'ın da komutasında binlerce melek var. O bir komutan gibi başta Azrail Aleyhisselam, onunla birlikte can almaya memur görevli binlerce memur melek var. Ben o melek görevlerden bir tanesiyim, sana insan suretinde görünüyorum diyor. Bu sefer korkmaya başlıyor tabii adam. Yoksa benim de mi canımı alacaksın? Hayır, senin canını almaya gelmedim diyor. Fakat sana ben bir sır vereyim. Eğer ben bir insanın canını alacaksam gelir onun tam göğsünün ortasına otururum. Gırtlağının hançeresinin olduğu yere otururum ve böyle çekip harıl harıl onu inlete inlete canını çeker alırım diyor. Hayır, öldürmeyecek de biraz hasta yatağında inleteceksem, ölüme yaklaşacak ama ölmeyecekse o zaman da ayak ucuna otururum diyor. Baş ucuna değil, yani tam göğsüne değil de ayaklarının olduğu yere otururum. Oradan birazcık ona ölüm acısını tattırırım diyor. Bu sırrı verdikten sonra yine kaybolup gidiyor. Aradan bir müddet geçtikten sonra bizim bu ücretle çalışan, su döken adam hastalanıp yatağa düşüyor.
Yatağa düştüğü zaman bir de bakıyor ki ellerine su dökmüş olduğu insan kılığındaki melek tam gelmiş başucuna oturmuş, göğsünün ortasına oturmuş. Anlıyor ki iş bitti. Hanımına sesleniyor. Aman hanım yetiş, yatağı çevir. Yatak çevrildiği zaman sanki zannediyor ki o ayak ucunda kalacak. Yatağı çeviriyorlar, o yine başucunda. Bu tarafa çeviriyorlar, yine başucunda. Kaçacak hiçbir yere olmuyor ve diyor ki eyvah, ben hep başkaları ölür zannetmiştim ama bu sıra bir gün bize de gelecekmiş diyor. Bu bir hikaye mi? Yaşanmış mıdır, yaşanmamış mıdır? Biz bunu bilmeyiz ama bir gün bu melekle biz tanışacağız. Hepimiz. Ölüm var çünkü. Kainatın en büyük hakikati ölüm.